Merhaba arkadaşlar, ben Serhat Koçyiğit. Fırat Üniversitesi Yazılım Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Bu video algoritma üçüncü soru. Bu videoyu oryantasyon dersi kapsamında çekiyorum. Evet, başlayalım. Bugün yapacağımız şey basit bir hesap makinesi switch case yapısını kullanarak yapacağız. Hemen başlayalım. Bizim için gerekli olan şey operatörler ve iki tane sayı. O zaman int sayı bir ve sayı iki değişkenini ve işlem adlı bir değişken oluşturdum. Şimdi e, scanner metodunu kullanacağımız için yukarıda Java Utility Scanner sınıfını çağırdık. Tekrardan scanner metodunu kullanmak için bu tanımlamamız gerekiyor. Scanner input put eşittir new new scanner ne parantez içinde system nokta in. Evet, scanner metodunu input değişkeni olarak atadık. Yani artık girişlerde şey yapacağız. Şimdi bizim kullanıcıya bir mesaj vermemiz lazım. Birinci giriniz. Evet, ellerini de kaldıralım. Evet, birinci sayıya girelim. Input, daha doğrusu sayı bir eşittir input nokta next int. Evet, tamam, virgül. Aynı şekilde bunu şey yapalım, C T R L C, C T R L V yapalım, C T R L C, C T R L V, evet. İkinci sayıya girelim. Evet, bunu da sayı ikiye atayalım. Evet. Herhangi bir sorun yok. O zaman devam edelim. Bunu da yapılacak işlemi görünüz. Bu o yüzden sileceğim. Tabii ki burada kullanıcının ne yapması gerektiğini anlayabilmesi için bir eşittir artı olarak virgül iki eşittir eksi olarak üç eşittir çarpı olarak dört eşittir bölü olarak yazdırdık. Tabii ki iki noktayı da koyalım şu olsun. Şuralarda iki nokta hatta eşitlik koyalım ki programımız güzel çalışsın. Şimdi ikinci değeri de aldık. Evet, işlem değerini de aldık. O zaman switch case yapısına geçebiliriz. Switch, evet, e, işlem değişkenimizin adı, evet, case bir, bir de sonucumuz sonucumuz evet sonucumuz tabii ki şuradan eşitlik koyalım. Artı parantez aç kapa sayı bir artı iki. Evet, break'te kullandığımıza göre artık şunu şey yapabiliriz. Ctrl hatta şöyle Ctrl C break. Evet. Ne oldu? Evet, yanlış tarafa aldığımıza göre switch case şunu şöyle yapalım. Evet. Tekrardan bir aynısını yapacağız. Da hemen zaten şey olacak. Şimdi sorunlarını çözeceğiz. Şimdi dörtteyken bölme, üçteyken e, çarpma, ikideyken çıkarma. Sonucumuz sayı eksi çarpı bölme. Evet, default'ta ise default'ta direkt şunu kaldıralım. Ve hiç gerek yok. Eğer farklı bir değer girdiğinde şöyle yapalım. Lütfen geçerli bir işlem giriniz diyelim. Lütfen Diyelim. Evet, bu şekilde oldu. Herhangi bir sıkıntı var mı olduğunu düşünmüyorum. Çalıştıralım. Evet. Ha, bir hatamız var. Next int işlem sayı bir input. Evet. Sayı iki. Evet. Evet, bakın ben kopyala yapıştır yaptığım için burada bir hata yapmışım. Gördüğünüz gibi burası işlem değişkenini e, input'unu alacağımız için hata vermiş, böyle bir hata. Bakalım, bir hatamız yok. Şu an hata çalıyor. Göstermiyor. İlk sayımız, hatta ilk sayımız on. Son sayımız dört. Yapılacak işlem üç. Sonucumuz kırk. Bu şekilde bir ağırlıkta olmayan bir, iki, üç, dört değerleri dışında bir şeyler gelip operatör işlem seçicisi. Bunu da beş, sekiz olarak girdiğimiz için lütfen geçerli bir işlem giriniz diyor. Bu şekilde tamamdır bu algoritmamız. Herkese iyi günler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.